Zero serverında piyasa nasıl? Ne durumda? İtemler ne kadara satılıyor? Pazar, alışı, satışı, etkinliklerden bir şeyler kastık. Kaç paraya satılıyor? Kaç paraya buyu var? Diye sorularınızın cevabı bu videoda dostlarım. Hadi buyurun geçelim. Zero'nun piyasasının nabzı nasıl atıyor? Hep birlikte görelim. Şimdi dostlar, Maradona'nın pazarının başlangıcından itibaren, buradaki buyucu arkadaşların pazarlarından itibaren başlayalım. Şimdi dostlarım, il görevlerinden kastığımız Old Draki Box'ların buyu dokuz M beş yüz yetmiş beş K. Bunların seli de on M yüz K falan. Yani bu serverda buyla sel arasında arkadaşlar, yani M değil de K'lar oynuyor. iki yüz K'lar, yüz K'lar, üç yüz K'lar. Pazarcı çok, talep çok. O yüzden şuradan ortalama random bir pazarda. Zaten bunlar birbirine çok yakındır. Zaten bakın tam diyecektim ki siz buraya gelip iki üç hareket yaptığınız andan itibaren zaten bu şekilde P M'ler geliyor dostlarım. Şöyle bir iki üç pazar bakıyormuş ayağına. Hemen bir sağdan soldan bir P M geliyor. Şimdi burada dokuz yüz sekiz yüz elli beşe boyu atıp vergiden kayıp yaşamaktansa bu tarz arkadaşlara verdiğinizde bu adam zaten size direkt bu buradan hesaplayıp veriyor. Vergiden kaybınız olmuyor. Şimdi dostlarım şuradan bu pazarı açtık. dokuz M sekiz yüz K'ya Silver Gem buyu, Blue Gem dört iki yüz elli beş. Ya bunlar coinler oynar beyler diğer pazarlardan. En önemlisi şu an burada C R ve Old Draki Box sistemleri olduğu için şu an sizin en çok ilgileneceğiniz şeyler bunlardır dostlarım. F T'ye giren arkadaşlar üç M'e mesela buyu var. Bunun seli şu an pazarda üç M iki yüz K üç yüz K arası değişiyor. O yüzden dediğim gibi yani şu item dokuz sekiz yüz elli beşe buyu var. on M yüz K'ya yüz elli K'ya seli var. Yani vaktinizi ya da bilgisayarınızı açık tutmak istemeyen arkadaşlar varsa bunları bu şekilde de düşünebilir. Şimdi oyuna başladınız, geldiniz beyler. T C Premium'u kırdınız. üç gün geçti. Bekliyorsunuz. yüz on dört M'e buyu var dostlarım. Trina'nın. Şimdi Trina'nın seri ne kadarmış? Buyurun bakalım. yüz on sekiz M abi. dört M karla bu adamlar buradan Trina alıp satıyor. Yani dediğim gibi pazar yapmayı sevmeyen, vakti olmayan arkadaşlar varsa çok ufak miktarda zarar olarak görür müsünüz bilmiyorum ama bu şekilde direkt gelip buradan boya da atıp yolunuza bakabilirsiniz. Bir diğer işte ben gittim Evil Wizard kastım. Kasmayı düşünüyorum. Raptor düşüreceğim. Pazarla uğraşmam derseniz, buyu atacağım derseniz altı buçuk M'den buradan buyuları var beyler. Ama bu itemin seri şu an yanlış hatırlamıyorsam ben pazara atıp beklerim diyen arkadaşlar için dokuz M falan da en son sekiz M'e düşmüş.
Şu an sekiz M beyler pazarda en düşük bu arkadaş yazmış. Yani sekiz, sekiz buçuk, dokuz arası satılıyor pazarda. Bir diğer avuç farmlamak isteyen arkadaşlar Stone Golem, Hobgoblin iki M üç yüz K'ya mesela bu arkadaş buy kurmuş. Buradan pazar S C'mizden bak bakalım. Mesela bu itemin buyu şu an ne kadarmış? Haydi diyelim. iki M üç yüz beş K bizim şu an baktığımız pazardaki arkadaş buyu yapmış. iki M dört yüz yirmi sekiz K'ya da en düşük satılan buz fiyatı beyler. Bu item yani bu item N P C'de iki M beş yüz yirmi K zaten. Hesabını kitabını siz yapın yani. Abi serverda birçok şey çok değerli. E, gördüğünüz gibi adam yüz yirmi yedi M koymuş. Yani bu adam belki biraz önceki pazardaki arkadaş gibi yüz on, yüz on M aldı belki. Adam atmış abi, satılırsa bekliyor. Dostlarım şöyle old takıları da ufaktan göstereyim. Olabildiğince böyle farklı takılar olan pazarları açmak istiyorum ki. Şimdi burada tek tek mesela en önemli old ring asas için ve okçu için alınabilecek en mantıklı defansif item bu dostlarım zaten. otuz sekiz M, kırk M civarı yerleri var. Mesela Roach bu şekilde. Mesela Old Opal. Yavaş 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 şimdi beyler diğer pazarlara doğru kayalım. Gold Platinum yani altı buçuk. Yani arkadaşlar yanlış yanlış e, fiyat söylemeyeyim ama tahminimce yani bir otuz otuz beş M böyle tabii bir asas için old rollere falan girip değil de bunun için yaparsan böyle bir G B bulabilir. kırk seksen şunları da alsan işte bir G B. Yani böyle bir mage için, bir priest için yaklaşık kırk elli M abi old takılarınızın tamamını çözebilirsiniz. Yani şu, zaten şurada en çok para eden bunlar serverda da yani. O old Elfring aldın, okçusun, ben full dex takılacağım, önemli değil. üç dex daha fazla alayım diyorsan mesela o itemden beş M alırsın abi. Şimdi dostlarım onun dışında burada zaten pazarlar çok karışık olur. Bunlara hiç bakmanın bir anlamı yok. E burada çitin boyları var beyler. E ben Troll Warrior farmlarım, Troll farmlarım düşük levelde. Çitin alırım, basarım, geçen geçer kalanı satarım diyen arkadaşlar olursa mesela. Fiyatları bu şekilde abi. Mesela Rogue'nin pedi daha pahalı diye biliyorum. Bakalım var mı? Buradaki pazarlarda görebilirsek. Ya otuz altı M abi, otuz yedi M artı yedi pet. Warrior'un göğüslüğü yirmi bir buçuk M. Yani şu pet pahalı abi.
Gördüğünüz üzere. Şimdi dostlar sol tarafa kayalım hemen. Vakit kaybetmeden. Geldiniz buraya. Priest açtınız, Mage açtınız. Açtınız abi pazarı. on üç M, on dört M, on dört buçuk M civarı. Fabric setinizi ve Mage için paper setinizi alabilirsiniz. on üç M, on dört M o civarlarda satılıyor. Yani yaklaşık yetmiş M, yetmiş iki M tarzı o fiyatlarda full paper setinizi beş parça alabiliyorsunuz. Şimdi gelelim Rogue'ye. Chitin. Şöyle bir set satan bir arkadaş denk gelirse hemen oradan bakalım. Şu arkadaş set satıyor mudur? Mesela dört G B'ye pet koymuş. dört yüz on altı M de onun belki daha uyguna da alabilirsin. Buradan hatta direkt pazarcıların pazarına doğru gideyim. Şimdi biraz da geleceği için beyler pazarda da item kalmadı. Hep parça parça satıyor insanlar. Mesela eskiden şuraya geldiğiniz zaman direkt abi sekiz set doluydu mesela. Şurada on beş gün önce ben başlarken mesela. Bakın yirmi gün, yirmi gün olmuş. Sonra şöyle yapalım. Burada hiç uğraşmayalım. Rogue, Chitin böyle bir indirelim bunu. Şimdi dostlarım en pahalısı dediğim gibi petler dört G B. E, ya bunlar tabii ki pazarlıkta daha da aşağıya çekilebilir. Ben şu an sadece ben Zero'ya bugün adım attım. Zero üçe girdim, item dizeceğim diyen arkadaşlar için mesela. iki buçuk G B'ye yani yaklaşık on on bir G B, yanlış hesap yani hatırlamıyorsam on, on bir, on iki G B arası dostlarım. Gerçekten videoyu uzatmamak için çok fazla detaya da girmek istemiyorum ama burada ben yavaşça size bu piyasada sadece şu petin pahalılığını bahsedebilirim. Yani yaklaşık on on bir G B'ye bu seti tamamlayabiliyorsunuz. İşte biraz daha sağlam bir şey yapacağım diyen arkadaşlar için şöyle yapalım. Mesela Mithril bot ve pet pahalı dostlarım. Yani en pahalısı bot zaten. on bir buçuk, on bir G B'yi alabilir. Zaten pazarda da fazla olmuyor. Mesela bakın pazarda kafalık artı yedi şurada var. Kafalık, göğüslük, donluk, ayaklık. Kolluk yok mesela pazarda şu an. Ben de kolluğu zar zor yedi G B'ye aldım. altı yüz doksan M aldım. Pazarda iki üç tane vardı. Şu an bakın mesela pazarda kolluk yok artı yedi. Bu şekilde mitril fiyatları da. Şöyle yapalım. Bir Iron Bow artı sekiz ne kadar? Onu bir görelim. Dostlarım Iron Bow artı sekiz şu an en ucuzu dokuz G B'ye koymuş ama bu biraz şişik fiyatlar. Ben Iron Bow, e, sekizi yedi buçuk G B'ye almıştım. Pazarda sekiz yüz yetmiş M civarıydı. Şu fiyatlar biraz bana şişirilmiş geldi. Enion Bow artı yedi alayım ya da artı sekiz alayım diyen arkadaşlar için mesela fiyatı ne kadar? Artı sekiz Enion Bow arkadaşlar on dört G B'ye koymuş. Artı yedi Enion Bow üç yüz yirmi dokuz M mesela üç G B alınabilir.
Ya bunlar iki yüz elli iki yüz altmış M civarıydı. Muhtemelen piyasa hızlanmasından dolayı biraz da şişiriyorlar. Iron Impact artı sekize de bakalım Priest için. on G B'ye koymuşlar dostlar. Biraz önce kayıt almadan önce bakmıştım. Bu item sekiz yüz altmış M'e satılmış. Dün. Şu an on dokuz Eylül. Hatta Iron Bow'un da neyine bakalım. Pozisyon basılmış. Buyurun dostlar. on sekiz Eylül iki bin yirmi beş tarihinde bu item sekiz yüz altmış M'e pazarda satılmış. Fakat burada gördüğünüz gibi şu an pazarda bir tane var. Adam on G B'ye koymuş yani. Iron Bow en son ne zaman satıldı? Ona da bakalım. Bakın dostlar sekiz yüz otuz M'e selden satılmış. Dediğim gibi ben ve yani tarihte on sekiz yine dün satılmış bu item. Ama şu an pazarda baktığınız zaman dokuz bir G B daha koymuşlar üstlerine yani. Vahiy gelmiş arkadaşlar galiba. Yani dokuz yüz yirmi dört M'ler bunlar yalan piyasa beyler. Yani yedi yüz elli M falan alınır ama şimdi dediğim gibi bir hype yaşanıyorsa da piyasa yükseliyorsa da yapacak bir şey yok. G B düştüyse bu adamlar da zarar etmemek için bir tık daha yukarıya çıkarmış olabilirler. Zaten videonun sonunda da bir G B piyasası hakkında da size güncel on dokuz Eylül hakkında bilgi veririm. Dostlar sekiz Raptor görmüşken bir Warrior için, Warrior oynamayı düşünen arkadaşlar için sekiz Raptor ne kadarmış? Bu da on bir G B'ye falan pazara koyulmuş dostlarım. Ama sizin için bu item en son ne kadara satılmış ona da bakalım. Böyle pozisyon basılmışlara bakıyorum ki evet beyler on, on buçuk G B'ye bu direkt pazardan çekilmiş bir item. Onun dışında Warrior Chitin. Gerçi Warrior'larda direkt Warrior yazmıyordu. Chitin Armor. Warrior'la Chitin'de göğüslük pahalı. En pahalısı göğüs. üç G B alınabilir dostlar. Hatta daha uygun da alınabilir. Gördüğünüz gibi iki yüz doksan sekiz M'e kadar düşmüş pazarda şu an. Warrior'da on iki yüz otuz M dostlarım. Yani Warrior yaklaşık altı yedi G B'ye sekiz G B'ye diziliyor. Sadece Chitin seti. on G B'de dediğim gibi Raptor alsanız yirmi G B'ye bir Warrior Chitin set yapıp sekiz Raptor alıp lot takınız yapıp C Z'de P K'ya çıkabilirsiniz. Buraya gelmişken bir de şöyle ring fiyatlarına bakalım isterseniz. Bunu kaç paraya koymuş? Ya on dört G B. Dostlarım Zero'da ringler bu tarafa kuruluyor. Sağ Inostes. Mesela seksen üç düz bir asas okçu. Bakalım. Okçuymuş bu çar mesela. seksen üç level düz sekiz yüz yirmi beş M'e koymuş pazara. sekiz yüz yetmiş beş M'e seksen üçe bir bir Warrior var. Bunu da geçtik. Ben şöyle seksen bir level beş G B'ye koymuş.
Yani yaklaşık seksen üç düz çarlar beyler sekiz G B falan. Bakın seksen üçe bir yüzde iki bir Human Warrior var mesela burada. Direkt Berserk üç K N P'si var abi. Bomboş bir çar. sekiz G B. Artı sekiz Weapon Breaker sekiz yüz altmış M. Geçen basmıştık. dokuz G B'leri görmüştük. Biz bastığımız için piyasa düşer abi. Bizde şans yok çünkü. Bak sekiz yüz ellilere kadar düşmüş. sekiz yüz altmış. Burada sekiz yüz elli sekiz yazıyor. Burada sekiz yüz altmış yazıyor. Garip. Mesela beyler şunu da göstereyim. Mirage Dagger artı dokuz pazarda olurdu. Şu an pazarda yok. Ben bunu yirmi bir G B'ye almıştım. Bunu zaten kendimiz basmıştık serilerimizde. Bu videoyu da seri dışı öyle bilgilendirme amaçlı atıp merak eden arkadaşlara fikir olsun diye böyle ufak ufak bir Maradona gezelim, piyasayı görelim diye bir video çekmek istedim. Mesela Lunar Warbelt altı G B abi, çok muhteşem bir defansif özellikleri var. Çalışıyor diyen var, çalışmıyor diyen var. Tamamen sizin kararınız. Burada bir güzel bir itemimiz var. kırk beş Lich King L K E. Arkadaşlar varsa piyasası bu şekilde. Buradan takılardan mesela Sos yirmi G B'ye koymuş. Mesela şöyle biraz da takılardan bakalım. Flame Ring. Düz Flame Ring'ler on G B dostlar. Bunlar için adam vuruluyordu bir ara. Onun dışında Asas için neye bakabiliriz? Lego. Pazarda bile yok abi. Gerçi yanlış yazdık. Legi yazacak. Legiler on bir on iki G B arası dostlarım. altı G B. Tok birler on dokuz G B'ye koymuşlar yirmi G B'ye. Sıfırdan toplayıp almak mı mantıklı? Siz karar verin. Çocuğa baktık. Böyle yasak gelir mi mesela? Ring of Forge on bir G B beyler artı sıfırı. Yalan mı dolan mı artık kararını siz verin. Bunların piyasasını çok fazla bilmiyorum. Bunu görmüşken mesela Ruby Erniklere bakalım beyler. on iki Dex, on altı Dex. Sanırım Dex on altılar şu an pazarda yirmi bir G B'ye koymuşlar. T T R on altılar dokuz G B. Dex on iki, on dörtler altı G B. E ben çoğunlukla Dex on iki alıyorum. Onlar da iki yüz yirmi dört M civarı pazarda ama yüz altmış yüz yetmiş M alınabilir dostlarım. Gördüğünüz gibi böyle ufak ufak yavaş yavaş geçeyim ki siz de görün. Mesela Kekuri Ringlere bakalım. Parmak atarken kullanmak isteyen arkadaşlar olabilir. yüz kırk sekiz M pazarda. Judy Belt'e bakalım. Aklıma geldikçe yazıyorum. Judy Belt'in artı biri beş G B'ye koymuş arkadaş. Bunun boyuna da bakabiliriz.
Artı biri dört yüz otuz M boyu var. yüz otuz beş M'de Judy'nin artı sıfırlarını boylamış arkadaş. Onun dışında Dragon Scale'lere bakalım sizin için. Mesela burada sekiz chitin set koymuş Priest için. Ortalama yüz, yüz yüz on civarına denk gelebilir fiyatlarla. beş altı G B'ye, maksimum yedi G B'ye sekiz chitin set Priest için düşünürseniz eğer. Yani kalkana bakalım. D S'nin artı yedisi altı yüz doksan dokuz M, altı yüz elli civarlarına alınabilir. Artı altısı dört G B dostlarım. Bir Priest için düşünürseniz, kalkan, Warrior için düşünürseniz, Dragon gel diyelim. Buradan mesela başlayalım. Warrior'da da botlar çok pahalı abi. Onun dışında diğer parçaları kabul edilebilir rakamlar. Hep yani asas ve hani mitril gibi değil de seçeneği daha fazla abi pazarda pazarlık etmeniz için. Adama P M atıyorsun. Kurmuş böyle pazarı, bir tek onda var mesela. Şu an bir kolluk olsa adam pazarlık etmez abi. Onun dışında Das of Sorrows artı bir üç yüz otuz M gördük. Artı sıfırları yüz beş, yüz dört, yani bir G B falan şu an ortalama. Warrior için düşünürseniz, Priest için düşünürseniz on sekiz S T R artı ikisinde. Gelelim. Biz ufaktan ufaktan böyle bir çağrı yaptık. J R'ye giriyoruz, F T'ye giriyoruz. Biz bu itemleri ne yapıyoruz diyorsanız, derseniz dediğim gibi orada buy pazara, Maradona'nın girişindeki buy pazara atabilirsiniz. Çoğunlukla da bu tarz itemlerin seli bu tarafa kuruluyor abi, gördüğünüz üzere. Biraz önce gördüğünüz dokuz sekiz yüze buyu vardı mesela Silver Gem'in. Şu an on yedi yüz burada. Hani biraz daha zorlasak bu ile sel arasında hiçbir fark kalmayabilir yani. Buyurun beyler. on üç yüz, on dört yüz diyelim seline. Bakın dokuz sekiz yüze, dokuz sekiz yüz altmış, hatta dokuz dokuz yüz de diyebilirsiniz. dört yüz beş yüz K farkla buyu var. Onun dışında şu elit pazarı ufaktan göstereyim. Görmek isteyen arkadaşlar, merak eden arkadaşlar olursa. Var mı mesela, şuradan başlayalım. Dostlarım bunu zaten ne kadar olduğunu tabii ki bilemeyiz. Sormak lazım fakat en azından elit pazarda neler olduğunu görün abi. Millet nelere basmış. Bakın artı on üç parça set var. Burada bir Black Tortoise artı yedi görüyoruz. Drakiler.
Hani şöyle ufaktan ufaktan sadece merak eden arkadaşlar için böyle hızlı bir şekilde geçelim beyler. Bakın dokuz set, artı on M D'ler, Rep on sekizler. Bu kafalık yanlış hatırlamıyorsam sitede dokuz K falandı beyler. Artı dokuz kafalık. Şimdi bu videoyu seriden tamamen ayrı çekeceğim için eğer merak ettiğiniz itemler, yan eksik çektiğimiz itemler varsa beyler onları yorumlarda yazın. Hemen birkaç gün içinde yeni güncel haliyle sizin merak ettiğiniz itemlerle birlikte buradan çekeriz. Çünkü premiumsuz bu server'a girmek biraz sıkıntı abi. O yüzden hazır biz girebiliyorken girmeyi düşünen arkadaşlar, biraz fikir sahibi olmak isteyen arkadaşlar yorumlarda belirtebilir. Ben sizin için bir daha girerim abi Zero üçe. Yani piyasayı elimden geldiğince göstermeye çalıştım. Yani çoğunlukla zaten standart itemler var abi. Priestler, mage'ler için bu tarafı kullanıyoruz. Çitinler, Shell'ler, Iron Bow pazarları zaten bu tarafta oluyor. Mesela artı bir favorin sekiz G B beyler. Ben ufak ufak şöyle pazarı da gezeyim ki. Mesela şu Flash Breaker'ı göstermedik. Görmüşken aklımıza geldi. Flash Breaker'ın artı altısı on dokuz M'lere kadar düşmüş. Bu item yirmi beş otuz M arasıydı. yirmi iki M, yirmi üç M alınabilir dostlarım. M P Recovery. Working Staff'lar dört G B'ye koymuş arkadaş. Boye yüz otuz beş M. Böyle ufaktan bir Mesh takı da koymuş. Artı Duck Vayne beş yüz altmış M. Upgrade seven arkadaşlar. Burada bir dokuz set paper set gördük. sekiz F P setin ortalama yetmiş seksen doksan M arası değişiyor beyler parçalar. Bu item neydi, onu atladık. Kapering koymuş. Elf Belt altı sıfır dört yüz otuz M. Adam bir tane item koymuş bakın pazara. Sırf şu çarlar şurada dursun diye. Helal olsun vallahi ya. İtemimizde artı ikisi var. on iki G B'ye koymuş. Yani dört X oynuyor, güzel.
Roller kırk M ile elli M arası beyler pazarda. Zaten onu göstermiştik. Böyle ufak ufak elimden geldiğince çoğu pazarı açmak istiyorum ki benim atladığım, eksik gördüğüm itemler olabilir. Sarmayı unuttuğum en azından size fikir olacak ufak tefek pazarları açıyorum beyler ki atladığımız şeyleri de buradan tamamlayabilelim. Mesela C Y D'yi dört G B'ye koymuş. Onun dışında mesela Gold Premium alıp verilen bonus cash'i G B'ye çevirmek isteyen arkadaşlar olabiliyor. Yeniyeler yirmi iki M, yirmi bir M arası değişiyor dostlarım. T C Premium pazarda üç yüz yirmi yedi M. Ben bunun pazarlığı olur mu bilmiyorum tabi de. Konuşup anlaşırsanız daha uyguna da belki alabilirsiniz. Yani şöyle açık konuşayım dostlarım. Yani şu itemin parası oyundaki yapacağınız sadece etkinlikle zaten çıkıyor abi bir şekilde. Yani bakın biz bir kolluğumuzu yükselttik. Üstüne iki G B daha kastık. Yani şu koldan nereden baksanız upgrade'imiz de var tabi ama bir iki yüz kırk M'e yakın para çıkardık beyler biz sadece şu kolluğu, yani yüz seksen M'de böyle var. Yani beş altı G B sadece etkinlikle, yani çoğu zaman da giremiyorum da yani işin açığı da yani. Bu premium parası her türlü çıkıyor beyler. Yani çoğu J R'yi kaybediyoruz şu an bir de Karus'ta. Onun da etkisi çok. Yoksa ben şu an girdiğim bütün J R'leri kazansaydım ya da Human'a dönüp biraz daha şanslı olsaydık bu para şu an belki iki, ikiye katlanmıştı yani. Evet dostlarım, durumlar bu. Olabildiğince bütün pazarları açıp göstermek istiyorum. Sizin de fikir sahibi olabilmeniz için son olarak şunu da göstereyim. Geldiniz iki üç arkadaş. Biz evli wizard farmlayacağız. Düşen itemleri pazara koyacağız. Buyurun beyler, işte pazar burada. Bunlar gerçi artı beşmiş de. Artı bir çoğunlukla şurada oluyor.
Böyle yapalım. Hiç burayla uğraşmayalım. Trial. Beyler otuz M'den başlıyor triallerin. Evil Wizard'dan düşürdüğünüz andan itibaren otuz M. En pahalı parçası neymiş dostlarım? Hemen bakalım şuradan. Göğüslüğü kırk altı M'e koyuyorlar. Yani parça başı otuz ile kırk arası satışı var bu itemlerin. Bronze'a geldik. Dostlarım Bronze'da yirmi dört M'den başlıyor botlar. En pahalı parçasına tekrar bakıyoruz. O da yine göğüslük otuz üç M, yani yirmi dört ile otuz üç M arası parça başı bir satışı var bu bronzların ve triallerin. İşte ben gittim Evil'den Raptor düşürdüm. Raptor düşürdüm. Buyurun beyler, yirmi üç M'e teli var. Şart düşürdüm. on iki yüz. Bunlar daha pahalı tabi de düşmüş. Iron Bow düşürdüm. Iron Bow düşürdüm. altı M. Iron Impact pardon. Iron Bow'ler, Iron Bow'lar on bir M. Piyasanın durumu bu dostlarım. Videomuz yaklaşık otuz dakika olmuş. Bunları editlerken tabi konuşmadığım kısımları kesip daha da kısaltacağım ama çok fazla uzun olmasında bir mantığı yok. Boş boş dolandığımız bir video olmasın. Yani yaklaşık yirmi G B'ye bir varıyor. Yaklaşık yirmi G B'ye bir okçu. Siz de biliyorsunuz. Çitin setli bunlar tabi. Ve Warrior artı sekiz Raptor'lu sekiz setli. Mage iki yüz, iki buçuk G B falan dizilebiliyor abi. Şuradan paper set alıp boya alıp ben P K çıkıp farm atacağım diyen arkadaşlar için. Tabi daha üstünü düşünen arkadaşlar için fiyat tabii ki yükselir. Priest de aynı şekilde abi. yetmiş iki M Priest'in fabric setini yapıyorsunuz. Yaklaşık dokuz G B'ye pazara koyulan Iron Impact var. Baktığımız item sekiz yüz altmış M falan en son satılan item. Yani dokuz on G B arası da sekiz fabric set, sekiz Iron Impact'li ot takılı bir paper, pardon fabric setli bir Priest yapabiliyorsunuz abi. B P Priest. Asas'a çok fazla girmiyorum abi. Yani Asas'a girsek de düşük bütçeli bakabileceğimiz artı sekiz M D var abi.
Onlar da zaten yüz yetmiş M, yüz seksen M, yüz elli M. Bu piyasa çok değişken abi. Bir bakmışsınız yarın bu itemler yüz elli M. İşte geldik A beş Şamadar aldık artı sekiz. Yani şu item pazarda yüz elli M'de abi, yüz elli M. Kayıtları da var birkaç video öncesinde iki yüz elli M'e koymuş. Bu piyasa biraz şişirilmiş abi. Muhtemelen biraz talep var. Oyuna başlayan şu aralar olduğu zaten aşikar belli abi. O yüzden piyasası biraz şişirilmiş bazı itemlerin. O konuda da dikkatli olun. Oyuna girdiğinizde eğer premium açıp Zero üçe gireceksiniz muhtemelen zaten. Onun dışında girmeniz çok zor da. Bazı itemleri bu price'tan kontrol ederek alın abicim. Sonra tokat demeyin abi. Çünkü burada çok böyle akıllı arkadaş çok burada. Hani biz de biraz aceleciyiz olarak. Kendim için de böyle zaten. Hemen geliyoruz abi, tak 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 alıp alıp geçiyoruz. O yüzden Zero'nun nabzı bu şekilde beyler. Alımları, satımları, işte Silver Gem'lerin buyları, selleri aralarında iki yüz üç yüz K oynuyor. Uğraşmak istemeyen arkadaşlar buyu atıp alt F dört çekip yatabilir. Durum bu arkadaşlar. Zero üçün item piyasası, al sat piyasası. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce, aklıma geldikçe pazarları göstermeye çalıştım. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Kanala abone olursanız sevinirim. Videoyu beğenirseniz mutlu edersiniz. Görüşmek üzere diyelim. Bay bay beyler.